Merhaba arkadaşlar. Yeni bir harf daha öğrenmek istiyor musunuz?
Ya tamam.
Bugün sizlerle Ç harfini öğrenmek istiyor musunuz?
Plan var. Ben onu anlamadım.
Hadi başlayalım o zaman.
Hiçbir benim anladığım.
Bu planda bildiğimiz tek bir şey var.
Bu küçük Ç.
O da bugün benim nereden gelmek istediğim.
Bu da büyük Ç.
Bunun neresini anlamıyorsunuz, anlamıyorum.
Duvara kapıyı çakılır.
Ya Hızır sen şimdi bırak.
Nedir bu? Söyleyelim bakalım.
Evet, konuya dönecek olursak. Abi şimdi bu adamlar gelecek
Aferin size. Çivi tabii ki.
Aynen.
Çivi sözcüğünde Ç harfi en baştadır.
Şu anda bu plana engel olmaya kalktı. Sen bu adamların elindeyken biz
Neticede artık dayınlar burada.
Çok güzel bir meyve değil mi? Nedir bu peki? Çilek tabii.
Babamın söylediklerine çok takılma.
Çilek sözcüğünde Ç harfi en baştadır.
İstemiyorum dedim demek.
Babam da
Oo, olsa da içsek. Canım çekti billahi.
Niye hiçbir şey vermiyorsun ya?
Çay her sabah kahvaltıda içilir. Kış aylarında insanın içini ısıtır.
E bizden böyle bir şey isteseydi biz onu geri çevirmez.
Çay sözcüğünde Ç harfi en baştadır.
Birilerini götürmeden ölmek istemiyor.
Ve bir tanedir.
Değil mi baba?
Ne kadar komik çoraplar, öyle değil mi? Çorap sözcüğünde Ç harfi başta bulunur. Ve bir tanedir. Sizlerle Ç harfini öğrendiniz mi? Ben de çok komik bir harf. Ç harfiyle ilgili klibimizi izlemek ister misiniz? İyi eğlenceler o zaman.
Çekirgeyi salıverdim, çekirgeyi salıverdim yazıya yazıya, yazıya yazıya. Ot koymadı koyun ile, ot koymadı koyun ile, kuzuya kuzuya, kuzuya kuzuya. Hoplayıver çekirge, zıplayıver çekirge, benim canım çekirge. Bıdı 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 çekirge. Hoplayıver çekirge, zıplayıver çekirge, benim canım çekirge. Bıdı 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 çekirge. Çekirgenin ayağında, çekirgenin ayağında narinli narinli, narinli narinli. Ben de sandım kaymakamın, ben de sandım kaymakamın gelini gelini, gelini gelini. Hoplayıver çekirge, zıplayıver çekirge, benim canım çekirge. Bıdı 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 çekirge. Hoplayıver çekirge, zıplayıver çekirge, benim canım çekirge. Bıdı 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 çekirge. Çekirgenin ayağında, çekirgenin ayağında çizmesi, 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 çizmesi. Ne hoş olur tatlım senle, ne hoş olur bir denem senle gezmesi, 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 gezmesi. Hoplayıver çekirge, zıplayıver çekirge, benim canım çekirge. Bıdı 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 çekirge. Hoplayıver çekirge, Zıplayıver çekirge, benim canım çekirge. Bıdı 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 çekirge, hop hop hopla çekirge, zıp zıp zıpla çekirge, benim canım çekirge. Bıdı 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 çekirge, hop hop hopla çekirge, zıp zıp zıpla çekirge, benim canım çekirge. Bıdı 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 çekirge.